Merhaba, benim adım Prema ve sizi kendi içinizin derinliklerine dalmaya ve gerilimi serbest bırakmaya davet ediyorum. Rahatça oturabileceğiniz veya uzanabileceğiniz bir yer bulun. Gözlerinizi kapatın ve rahatlayıp bedeninizin sizi destekleyen yüzeye yavaşça yerleştiğini hissedin. Derin bir nefes alın ve verirken aklınızı tüm düşüncelerden arındırın. Bir tane daha derin nefes alın ve verirken vücudunuzun rahatladığını hissedin. Üçüncü defa derin bir nefes alın ve verirken her şeyi bırakın. Bu anın içindesiniz ve hiçbir şey değiştirmeye veya kontrol etmeye gerek yok. Beliren düşüncelerin sadece var olmasına izin verin. Onlar gelir ve gider. Tıpkı zihninizin gökyüzündeki bulutlar gibi. Onlarla savaşmanıza veya onlardan kaçmanıza gerek yok. Sadece geçip gitmeleri izleyin. Herhangi düşünceler iz bırakmadan zamanla geçerler ve zihniniz sakinleşecek. Bugün, bu anda içinizdeki direnci bırakmanız lazım. Olan her şeyde erimenize izin verin. Uzun zamandır sakladığınız tüm duyguların artık yüzeye çıksın. Onları hissedin ve kabul edin. Savunmasız olmak normaldir. Tüm dikkatinizi oraya yönlendirerek endişelenmelerinizin farkına varın. Acınız ilginizi arıyor ve ona bu ilgiyi vermeniz lazım. Şimdi tam zamanı. Hiçbir şeyden kaçmaya gerek yok. Güvendesiniz ve acınızla yüzleşmeye hazırsınız. Ondan kaçmak yerine acınıza doğru dönün ve ona bakın. Canınızı yakan acınız nasıl görünüyor? Vücudunun hangi kısmında bulunur? Ondan ne kadar çok kaçmaya çalışırsanız, nihayet onu duymanız umuduyla o kadar yüksek sesle bağırır. Onu bir diyaloğa davet edin. Acınız size ne söylemek istiyor?
Uzun zamandır duygularınız onlara sadece dikkat etmenizi bekliyor. Acınızla bütünleşin. Kendinize bu anı verin. Kendinizle dürüst olma anı. Duygular sizin dikkatiniz olmadan buhurlaşamaz ve kaybolmazlar. Onların görülmesi ve farkına varılması gerekir. Ancak bunu yaptığınızda serbest bırakılabilirler. Elinizi acı hissettiğiniz yere koyun ve bir süre orada kalın. Eğer ağlamak istiyorsanız, gözyaşlarınızın özgürce akmasına izin verin. Bu, nihayet kendiniz olmanıza izin verdiğiniz bir işaretidir. Hepimizin içinde ifade etmekten korktuğumuz tüm duyguları sakladığımız bir yer var. Ama şimdi güvendesiniz ve onları nihayet bırakabilirsiniz. Kimse size bakmıyor, kimse sizi duymuyor. Tamamen güvenli bir yerdesiniz. Direnci bırakın. Duygularınız ve düşünceleriniz düşmanınız değildir. Onlara direnmenize veya engellemeye çalışmanıza gerek yok. Yorum yapmayın. Onlarla iletişime geçmeyin. Sadece izleyin ve var olmalarına izin verin. Duygularınızla savaşmayı bıraktığınızda tıpkı duman gibi çözülmeye başladıklarını fark edeceksiniz. Tüm bastırılmış duyguların bilincinizden çıkarak bedeninizden geçmesine ve serbest bırakıldığına onu terk etmesine izin verin. İçinizde yeni bir şey için yer açılacak. Her düşünce, her duygu sizin parçanızdır. Onları yolculuğunuzun bir parçası olarak kabul edin. Yaşadığınız her şey sizi canlı ve gerçek yapar. Kendinize sevgi ve nezaket gösterin. Sizi rahatlatabilecek ve sakinleştirebilecek kişi olun.
Her nefes alıp verdiğinizde derin bir huzur haline daha fazla dalıyorsunuz. Kendinize sadece var olmanıza izin verin. Maskesiz, roller olmadan, beklentiler olmadan var olun. Şu an siz sadece sizsiniz. Varsınız ve varlığınız her şey için yeterlidir. Varlığınız her şey için yeterlidir. Bu anda erin. Hissetmenin doğru ya da yanlış yolu yoktur. İçinizde olup biten her şey sizin gerçeğinizdir, sizin deneyiminizdir. Ona var olmasına izin verin. Kendinizle savaşmayı bırakın. Kendinizi özgürleştirerek kesinlikle her şeyin üstesinden gelebileceğinizin farkına varırsınız. Başarılı olana kadar tekrar ve tekrar deneyecek gücü bulursunuz. Buradasınız ve bu andasınız. Kendinizle tam bir uyum içindesiniz. İçinizin derinliklerinde hayatın tüm zorluklarıyla başa çıkmak için yeterli güce sahip olduğunuzu biliyorsunuz. Bu güçle birleştirin. Onun içinizde nasıl dolup taştığını, her hücrenizde nasıl aktığını, sizi nasıl güçlendirdiğini hissedin. Bu güç doğuştan gelen hakkınızdır. O, kim olduğunuzun bir parçasıdır. Dış dünyanın telaşın olmadığı bu derin huzurda onun varlığını hissedebilirsiniz. Onun nasıl açıldığını, içinizdeki bir ışık gibi parladığını, varlığınızın her köşesini nasıl aydınlattığını hissedin. Özellikle kendinizi savunmasız hissettiğiniz anlarda bu gücü her zaman yanınızda olan sadık bir dost gibi kabul edin. Çünkü güçlü olmanın tek yolu, kırılganlığınızdan kaçmadan tüm duyguları hissetmenize izin vermektir.
Bu farkındalık sizin huzur kaynağınız olsun. Şüphe anlarında, dünya kaotik ve kontrol edilemez göründüğünde, içinizdeki gücün yaşadığı yere geri dönün. Onun sizin çapanız, karanlıkta size rehberlik eden ışığınız olacaktır. Varsınız ve varlığınız her şey için yeterlidir. Artık yeterince rahatladınız ve belki de yarı uykuda olabilirsiniz. Zihniniz uzun süredir size eziyet eden sorunların cevaplarını bulabilecek kadar sakin. Bu huzur ve sessizlik içinde sizi kendinizle baş başa bırakıyorum. Kalbinizin derinliklerinde cevapları bulmanız için.
Hazır olduğunuzda yavaşça geri dönmeye başlayın. El ve ayak parmaklarınızı yavaşça hareket ettirin. Bedeninizi hissedin. Derin bir nefes alın ve verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bunu başardınız. Uzun zamandır serbest bırakılması gereken her şeyi bıraktınız. Şimdi yolunuza hafiflik ve iç huzurla devam etmeye hazırsınız. Bu yolculuk için teşekkür ederim. Huzur ve sükunet sizinle kalsın.